Yo, yazsın. O şey dur, şey dur.
Start cleaning.
<laughs> Dur kızım, korkma korkma.
Merhaba. Bugün bu caniyi tanıyacağız. 1,5 yaşında bir çocuğu korkutan bu arkadaşı yakından inceleme altına alacağız. Ürün videolarına gelen izleyiciler genelde Google üzerinden aramalarla geliyorlar ve hemen konuya girmek istiyorlar. O yüzden giriş kısmını biraz kısa tutacağım. Ancak bir şey eklemek istiyorum. Öncelikle sesim için kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Ben bu süpürgeyi incelemek için değil, eşime hediye olarak aldım. Yani 3-4 gündür biz bu süpürgeyi kullanıyoruz ve bu tecrübeleri bu videoda size paylaşacağım. Şimdi direkt kutu açılışına geçelim. En sonunda yorumlar bölümünde tekrar süpürgeyi değerlendiririz.
İşte geldi yeni süpürgemizin kutusu. Amazon'dan aldığım için bir önceki gece aldığım ürün ertesi gün öğlenleyin elime ulaştı. Tartmadım ama kutu bayağı ağır. Yaklaşık 5 kilo olabilir. Lazer teknolojisi kutu üzerinde büyükçe vurgulanmış. Akıllılık, güçlülük ve çok yönlülük de diğer vurgulanan yönler. Artık açalım kutuyu. Kutuda bolca kitapçık ve evrak mevcut. Türkçe kullanma kılavuzu ve garanti belgesi de kutudan çıkıyor. Evrakları bir köşeye toparlayalım. Bu plastik sanırım şarj istasyonunun alt tablası. 24 volt 1,5 amper adaptörümüzü kutudan çıkaralım. Ana ünitemizi de şimdilik kutudan kurtarıp bir kenara alalım. Bu parça süpürgemizin paspası olması lazım. Ve bu da şarj istasyonumuz. Şimdi poşetlerden kurtulup hatıra fotoğrafı zamanı. Ana istasyonumuz, paspasımız, şarj ünitemiz, adaptörümüz ve evraklar. Hızlı kurulum kılavuzu her yeni ürün aldığınızda mutlaka bakmanız gereken bir rehber. Bunda Türkçe versiyon yok ama çok da ihtiyaç da yok. Yazı çok az. Kahvemizi alıp biraz göz gezdirelim. Önce şarj istasyonumuzun altındaki kapağı açıp adaptör içindeki sokete bağlayarak kuruluma başlıyoruz. Sonra kapağı yeniden kapatalım. Plastik tablayı şarj istasyonuna takalım. Sanırım bu ıslak paspasın şarj ünitesinin etrafını ıslatmaması için gerekli bir parça. Şarj ünitemiz hazır. Süpürgeyi üstüne yerleştirelim. Şimdi de adaptörü prize takıp cihazın ilk testini yapalım. Süpürgenin altındaki iki metal plaka şarj istasyonunun üstündeki iki metal plakanın üstüne oturmalı.
Bu ses iyiye işaret. Yanlardaki iki koruyucu köpüğü de çıkaralım unutmadan. Bu cihazın bir kumandası yok. Tamamen akıllı telefon üzerinden yönlendiriliyor. Üzerinde sadece kapatıp açabileceğiniz, temizlik başlatıp durdurabileceğiniz ve şarj ünitesine yönlendirebileceğiniz iki düğme bulunuyor. Evinizde kablosuz bir ağ olması ve bir akıllı telefonunuzun olması şart. Öncelikle telefonumuza Eufy Home uygulamasını indirmeliyiz. Eufy, Anker'in ev teknolojilerine odaklanmış departmanının ismi. Eufy Home sitesinden ben daha önce e-posta adresime kayıt yaptırmıştım. Program kurulunca e-postamı ve şifremi girerek programın ana sayfasına ulaşıyorum. Ardından cihaz ekle deyip robovac L70 hibrit modelini seçiyorum. Bu aşamada telefonumu bir kablosuz ağa bağlamamı istiyor. Telefonumu evimdeki kablosuz ağa bağlıyorum. Ardından süpürgenin hangi ağa bağlı çalışacağını ve bu ağın şifresini soruyor. Yine evimdeki kablosuz ağı ve şifresini süpürgeye tanımlıyorum. Süpürge açık olduğu için uygulama süpürgeyi tespit ediyor. Bu aşamada telefonunuzu bu kez süpürgenin yayın yaptığı ağa bağlamanızı istiyor. Kısa bir beklemenin ardından süpürgeniz ağa bağlanıyor ve üzerindeki kablosuz ağ işareti yanıp sönmeyi bırakıp sürekli yanar bir hale geliyor. Uygulamanın ana ekranında da artık robovac ürünü kullanılmaya hazır. Uygulamanın Türkçe desteği de bulunuyor bu arada. Gördüğüm kadarıyla kullanımı da rahat. Kısa bir tanıtım karşılıyor bizi önce. Ardından süpürgem için yazılım güncellemesi olduğu mesajını alıyorum ve güncellemeyi yapıyorum. Bu arada bendeki rootlu Galaxy S9 ile süpürgenin ilk kurulumunu yapamadım. Mecburen eşimin Note 8 ile ilk kurulumu yaptım. Ancak ilk kurulumun ardından iki telefonda da uygulamayı kullanabiliyorum. Hadi artık buna bir yer bulalım ve çalıştıralım. Ve telefondan temizle düğmesine basıp süpürgeyi çalıştırıyorum. Açar açmaz bir harita çıkarmaya çalışıyor kendine. Sağdaki telefon ekranında görebilirsiniz. İlerledikçe odanın duvarlarını şekillendirip çalışma alanını belirlemeye çalışıyor. Bunu başlık bölümündeki lazer sensörlerle yapıyor sanırım. Ama daha 30. saniyede bir sürpriz bekliyor bizi. Koltuklarımın yerden yüksekliği 10 santim. Yani tam sınır. Koltuğun bazı bölümlerinde küçük metal parçalar var. Önce onlara takılıyor. Koltuğun altındaki ahşabın bazı bölümleri de bombeleşip 1-2 santim yere yaklaşmış. Buralarda boşluk 10 santimden daha kısa olduğu için süpürgenin lazer kafası o bölümlerden geçemiyor. Bu küçük esnemeleri de dışarıdan tespit edemediği için sanırım koltuk altlarını dışarıdan kendisine uygun bir yer olarak tespit ediyor.
Ama içeride gezinirken bombeleşip alçalmış yerlerde lazer kafası sürekli sıkışmaya başlıyor. Bu yüzden ekranın sağında gördüğünüz gibi harita bölümüne girmem gerekti. Halının üzerine sarıyla işaretleyip paspas yapılmayacak bölüm olarak tanıttım programa. Maalesef koltukları da kırmızıyla işaretleyip robotun hiç uğramaması gereken yerler olarak tanımlamam gerekti. Yoksa süpürge koltuk altlarında hep sıkışıp hem sesli olarak hem de telefonunuza mesaj atarak sıkıştım abi gel beni kurtar diyor.
Error 18, laser cover may be stuck. Error 18, laser cover may be stuck.
Ve onu o azaptan elle kurtarmanız gerekiyor. 10 santim boşluklu iki büyük koltuk dışındaki bölgelerde herhangi bir sıkıntı yaşamadı. O yüzden haritasına başka bir no zone yani kırmızı bölge eklemem de gerekmedi. Halılarda veya püsküllerinde bir sorun yaşadığına denk gelmedim. Halıların üstüne gayet rahat çıkıyor, püsküllerini aşıyor veya katlanan yerlerini dolaşarak geçiyor. İlk gün evi süpürmesi 49 dakika sürdü. Ancak bir oda ve iki tane banyonun kapısı kapalıydı. İlk günkü haritayı solda görüyorsunuz. Sağda ise ikinci gün yaptırdığım temizlik var. Çocuk odasının kapısını kapatıp çalışma odamın ve bir banyonun kapısını açtım. Sağdaki haritada bir önceki gün tespit ettiği bir odayı gezemediğini görüyorsunuz. Bir önceki gün tespit edemediği ve bugün kapısını açık bulup girdiği iki odayı ise haritasına eklediğini fark edebilirsiniz. Bu haritaları her değiştirdiğinde haritayı düzenle deyip kaydetmeniz mantıklı olacaktır. Gelelim ilk günkü temizlik performansına. Hazneyi açalım. Süpürgenin haznesini çıkarmak oldukça basit gördüğünüz gibi. Üstteki plastik kapağı kaldırıp hazneyi çıkarıyor, sonra da mandala basıp haznenin kapağını açıyorsunuz. 2 haftada bir temizlikçi gelen 3+1 evden çıkardığı toz karşınızda. Yani gördüğüm kadarıyla boş boş gezmiyor. Haznesini temizleyip yerine takalım bakalım. İlk temizlik sonrası puan vermek için çok erken. Ama kızımın bu süpürgeye puanı şimdiden belli. 0. İkinci gün iki yeni odaya girdi. Ama diğer odaları daha önce süpürdüğü için sanırım çıkan toz azalmıştı. Hazneyi boşaltıp bir de paspas yaptıralım bakalım. Önce paspas aparatımızı süpürgenin altına takalım. Alttaki yuvaya oturtup iki tane mandalla basarak söküp takıyorsunuz bu aparatı. Toz haznesinin kapak bölümüne su dolduruyorsunuz. Toz haznesinin kendisine su doldurmayın aman. Filtreniz zarar görür. Sonra su doldurduğumuz kapağını kapatıp hazneyi yerine yerleştiriyoruz. Ben süpürgeyi elle banyoya taşıdım ve kapısını kapatıp sadece burayı paspas yaptıracağım.
Mop Cleaning mode ready.
Süpürgeyi çalıştırır çalıştırmaz paspasın takılı olduğunu anlayıp paspas modu hazır mesajını veriyor. Süpürgenin konuşma dili İngilizce bu arada. Türkçe konuşma desteği yok. Süpürge bir süre çalıştıktan sonra kapalıyken elle taşımama rağmen banyoda olduğunu anlayıp haritada yerini banyo olarak işaretliyor. Özel paspas ayarları olmasına rağmen bunları kullanmadım ama varsayılan ayarda da fena değil. Şimdi biraz süpürgenin kontrol yazılımını inceleyelim. Yazılım üzerinden tek tuşla temizlik başlatıp duraklatıp süpürgeyi şarja gönderebiliyorsunuz. Emiş düğmesine tıklayarak süpürgenin varsayılan güç modunu ayarlayabiliyorsunuz. Paspas yaparken süpürgeyi devre dışı bırakabileceğiniz bir modu da bulunuyor. Süpürgenin Boost IQ ismi verilen yapay zeka destekli bir emiş gücü yönetim sistemi de var. Programlar düğmesiyle süpürgeye haftalık programlar verip belli saatlerde otomatik temizlik yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Belli günlerde veya saatlerde sessiz, belli zamanlarda güçlü çalışma gibi opsiyonlar bulunuyor. Bölge temizle düğmesiyle istediğiniz zaman belli bir bölgeyi özel olarak temizletebiliyorsunuz. Bir yere bir şey döküldüyse hemen orayı mavi kare içine alıyorsunuz ve süpürge işi gücü bırakıp oraya geliyor. Temizlik geçmişi düğmesiyle süpürgenin geçmişte ne yapıp ne ettiğini ayrıntılı şekilde raporlayabiliyorsunuz. Ana menüde sağ üstteki 3 noktaya basarak süpürgenizin ayarlarına giriyorsunuz. Paylaşım ayarlarından programınızı başka kişilere açıyorsunuz. Paspas modundan su salınım miktarını ayarlıyorsunuz. Ses ayarlarından cihazın konuşma ses seviyesini ayarlıyorsunuz. Robotumu bul diyerek robotun sesli bir uyarı vermesini sağlıyorsunuz. Manuel kontroller robotun hareketlerini elle kontrol etmek için. Birim ayarı metrekare kalsın tabii. Bakım ayarlarında cihazın yedek parçalarının ne kadar kullanım ömrü kaldığını ve ne zaman değiştirmeniz gerektiğini görüyorsunuz. Uzun bir inceleme oldu. Bu süpürgenin en fazla karşılaştırıldığı iki model bulunuyor. Benzer haritalama ve lazer teknolojilerine sahip Roborock S5 ve Xiaomi Mi Robot Pro. Benim Anker'i tercih etmemdeki ana neden Türkiye'de bir distribütörünün olması. Yani garanti konusunda iyi veya kötü bir muhatap bulabilirsiniz kendinize. Olumsuz yönlerinden bahsetmem gerekirse en olumsuz yönü tabii ki kızımı korkutması. İkinci olumsuz yönü ise koltuk altlarımızda boyundan dolayı sürekli takılıp kalması. Koltuk altlarını mecburen no zone olarak tanımladık şimdilik. Olumlu yönlerine geçeyim. Temizlik performansından eşim oldukça memnun kaldı. Koltuk altlarını saymazsak bir kez bir yerden sarkan bir örtüye takıldı. Onun dışında durmaksızın 3 kez falan evi süpürttürdüm. Hiç durmadı. Yarı şarjıyla bizim 3+1 evi tamamen süpürebiliyor. Haritalama ve navigasyon sistemlerini ben oldukça başarılı buldum. Ancak yazılımı zamanla biraz daha geliştirilebilir diye düşünüyorum. Sonuçta süpürgede çok fazla donanım, çok fazla sensör bulunuyor.
Mevcut yazılım da oldukça iyi ama mevcut donanımlarından daha iyi faydalanılabilir diye düşünüyorum bir yazılımcı olarak. Sonuç olarak ben ürünü iade etmem gerekirse diye Amazon.com.tr'den almıştım. Ancak 3 günlük deneyimim sonucunda ürünü iade etmeyi düşünmüyorum. Beklentilerimizi karşıladı diyebilirim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.